Sezen Aksu'nun, Şahane Bir Şey Yaşamak isimli şarkısındaki, Selam Söyleyin O Cahil Havva ile Adem'e, sözleri sosyal medyada tepki çekmişti. Konuya ilişkin Cübbeli Ahmet Hoca'dan açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü sosyal medya hesabından Sezen Aksu'nun yeni şarkısında geçen Hazreti Adem ve Hazreti Havva için söylediği ifadeleri eleştirdi. Twitter hesabından bir paylaşım yapan ünlü, şu ifadeleri kullandı: Beşerin ilk babası ve ilk peygamber Adem aleyhisselam ve eşi Havva validemize cahil diyecek kadar alçalan esfeler ve Allahu Teala'nın, Allah Adem'e bütün isimleri, dilleri ve ilimleri öğretti, buyruğunu bilmeyecek derecede eşeler bugün toplumun en meşhur ve gözde sanatçısı olarak kabul ediliyorsa artık Allahu Teala'nın bu toplumdan razı olup olmadığını anlamak için bu kıstas yeterlidir, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.